Arkadaşlar merhabalar. Ee, uzun süredir antrenman güncellemesi yapmıyordum. Bu arada yeni bir salona geçtim ve yeni bir antrenman programına geçtim. Bu konular hakkında e, haftanın son antrenmanında, yani ilk haftanın son antrenmanında güncelleme yapmak istedim. Şöyle ki okul artık video çekimi ya da işte hayatımın gidişatı açısından çok büyük bir engel oluyordu bana. Yani e, çok uzun bir yoldu ve e, aslında daha yakına taşımak istedim pek çok şeyi ve videolar için de evde bir ortam hazırlamaya çalışıyorum. Bu yüzden evime yakın olan bir salon seçtim. E, CrossFit Pars'ta çalışıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz CrossFit salonları powerlifting için en uygun salonlardan biri. E, salon ciddi anlamda hoşuma gitti arkadaşlar. E, genelde W O D yüzünden antrenman yapamamak gibi bir sorunum olmuyor. Hatta gittiğim saatlerde bayağı boş oluyor. Onun dışında ilk kez, yani bu ilk CrossFit salonunda antrenman yapışım değil. Fakat ilk kez powerlifterların işine karışılmaması gibi bir durumla karşı karşıyayım. Ya da powerlifterlara sempati duyulması, en azından e, çok güzel insan ilişkileri olması hani beni şaşırttı. İnsanlar çok saygılı, koçlar çok saygılı. Ne olursa olsun e, amacınız neyse hani buna saygı duyuyorlar. Ve hatta size e, olumlu geri bildirim yapıyorlar ya da geliştirebileceğinizi düşündüğünüz şeyler konusunda objektif yorumlarda da bulunuyorlar. Yani deadlift'imi, squat'ımı izlerken bana bayağı yorum yaptılar. Ve e, yani ciddi anlamda iyi hissediyorum. Bu salon ortamı e, çok hoşuma gitti. CrossFit Pars'ı övmek falan değil amacım. E, ben de normal bir insan gibi gidip antrenmanımı yapıp hani bir ücret ödüyorum oraya. Fakat e, yani pek çok CrossFit salonunda bulunup bu kadar güzel bir ortamda bulunmadığımı belirtmek istedim. Bu yüzden oradaki koçlara da vesaire yani herkese teşekkür etmiş olayım. Aynı şekilde antrenman yapan insanlar da yani farklı çalışıyorum diye bir e, ofens algılamıyorlar bundan. Aksine ilgilerini çekiyor, soru soruyorlar, yarışmalarımı soruyorlar, maksimum deniyor muyum, denemiyor muyum onu falan soruyorlar. O yüzden güzel yani açıkçası. Salondan çok memnunum. Yeni programımdan da çok memnunum. Ee, yeni programım Greg Nuckols'ın programı arkadaşlar. Greg Nuckols biliyorsunuz e, çok ünlü bir powerlifter ve aslında hani görünüşe göre insan yargılayan arkadaşlar için çok doğru bir adres değil. Çünkü sanırım piyasada en bilgili olup en kötü görünen insanlardan biri. Yani benim görünüşüm falan bile yargılandı bayağı aslında ilk çıktığım zamanlarda. Onu gördüğünüz zaman e, eminim çok daha fazla yargılayacaksınızdır yani. Fakat e, ben bilgisine çok güveniyorum.
Yani pek çok arkadaş da benim sanırım bilgilerime ve hani anlattıklarıma güveniyor. O yüzden takip ediyorlar. İyi göründüğüm veya çok iyi bir atlet olduğum için değil. Greg de aynı şekilde en iyi powerlifterlardan biri değil fakat çok bilgili. Ee, Omar'ın ta- kanalını takip ediyorsanız eğer, Omar Isuf'un, orada da bayağı e, videosu falan var. Strength Theory diye geçiyor arkadaşlar. Onun yirmi sekiz tane e, bedava olarak sunduğu Excel'de programlar var. Ben onları kardım, modifiye ettim biraz ve e, kendi istediğim bazı şeyleri de kattım içine. Sonuç olarak bu program çıktı. Mesela normalde şu an üçüncü squat gününü ve üçüncü bench gününü yapıyorum. üçüncü squat gününde aslında pause squat öneriyor. Fakat ben burada e, safety squat bar bulduğum için, demin izlediğiniz hareket safety squat bar squat diye geçiyor. Onu bulduğum için ve hep denemek istemişimdir o hareketi. Aslında o da hareketi zorlaştıran bir şey, kolaylaştıran bir şey gibi görünse de e, core için çok önerilen bir hareket. Denemek istedim. Mesela üçüncü aksesuar olarak onu değiştirdim vesaire. Yani bazı modifiyeler yaptım. Bu arada demin gördüğünüz gibi de e, salonu kendim toplamak zorundayım. Buna alışmaya çalışıyorum. Çünkü normalde hiç öyle bir sorumluluğum yoktu. Okulda bize böyle bir sorumluluk yüklemiyorlar. Yani bu e, eşyaları, özellikle bench, normal kurulu olan bench benim için çok dar. Benim tutuşum biliyorsunuz en genişe yakın tutuş. O yüzden o bench'i kurmak zorunda kalıyorum. Yani o rack'leri alıp tek tek koymak zorunda kalıyorum. Ama bu hani negatif bir özellik değil. Sadece alışmaya çalıştığım bir şey. Hani onu da o yüzden koydum videoya. Onun dışında bu programda neye odaklanıyorum diye soracak olursanız aslında biraz off season e, kafasına girmek istedim arkadaşlar. Yani sanırım Hong Kong'la birlikte e, squat videomda da bahsettiğim gibi sadece yani üç harekete odaklanma yüzdem sanırım yüzde seksen beş falandı. Kalan aksesuarlar da zaten yapmazsam olmaz e, olan aksesuarlardı ve hani sadece üç harekete çok konsantre olmak bir yıldır açıkçası hani mental olarak büyük bir yüktü benim için. Biraz bundan kurtulup kas kütlesi edinip kas kütlesi edinmeyle birlikte hani farklı egzersizlerin e, tadını bir tatmak falan gibi böyle ufak bir ara, off season düşünüyorum hani şu anda. Amacım o. Yani yaptığım hareketlerin sumo deadlift hariç hepsini kemersiz yapıyorum mesela. Kemersiz gücümü arttırmak istiyorum. Onun dışında işte aksesuar egzersizlerdeki gücümü arttırmak istiyorum. Ee, hep ne zamandır yapmak isteyip yapamadığım egzersizlere yönelmek istiyorum. Ee, vücudumdaki bazı bölgelerin kas miktarını arttırmak istiyorum vesaire. Yani amacım bu şu anda aslında. Ve programları inceliyordum. Ee, benim genelde favori programlarım ve hani yapmayı denediğim programlar vesaire hep powerlifting spesifik programlardı. Bu da öyle ve böyle olmasıyla birlikte aynı zamanda bayağı aksesuara yer veriyor ve Greg Nuckols zaten off season'da powerlifterların e, vücut geliştiricilerden pek farklı çalışmaması gerektiğini savunan bir adam. O yüzden e, kendisi de epey aksesuar egzersiz ve epey hacim koymuş aksesuar egzersizlere de.
Benim de amacım e, tam olarak vücut geliştirici gibi çalışmak, powerlifter gibi çalışmanın yanında. Yani genel hatlarıyla böyle kemersiz çalışma, aksesuarlar, e, hipertrofi vesaire, yani e, amaç bu şu anda. Bununla birlikte böyle aksesuar odaklı bir programa yönelme sebebim arkadaşlar aslında biraz da e, yağ yakmaya çalışmam. Yani ben bu aksesuar egzersizlerle vücudumu ilk kez uyardığımda ve e, lineer bir şekilde ilerlediğimde büyük ihtimalle kas kütlesi kazanacağım ve kas kütlesi kazanırken de e, beslenmem sayesinde yağ yakmaya devam edeceğim. Yani bizim gibi gelişkin atletlerde aslında bu da bir strateji olabilir. Yani egzersizleri değiştirdiğimiz ve farklı şekilde kasları uyardığımız zaman aslında farklı bir gelişim elde edebiliyoruz ve bununla birlikte eğer kalorik açığımız varsa yağ da yakmamız mümkün olabiliyor. Bu soruyu sormuşlardı bana zaten, hani kalorik açıktayken e, gain yapmak mümkün müdür falan diye. Evet, mümkün. Bence ben şu anda yapıyorum zaten. Bu arada zaten bunun ertesi günü kaydediyorum bu videoyu ve şu anki kas ağrılarımı anlatamam. Sebebi de tahminen bu hareket. E, yani hareket mesafesini mümkün olduğunca arttırmaya çalışarak yaptım ve çok zorlandım arkadaşlar bu dumbbell bench press'leri yaparken. Ve ciddi anlamda zorladı açıkçası. Şu anda e, herhangi bir objeyi itme yeteneğine sahip değilim. Sanırım bir iki günlüğüne. Fakat genel anlamıyla memnunum. E, hedefim yaklaşık bir on on beş kilo arası daha vermek ve e, verirken de gücümü kaybetmemek. Şu ana kadar hiçbir güç kaybım yok, hatta kazancım var. Umarım bu şekilde ilerler. Yani ben de hedefime bayağı yakın olurum açıkçası. E, programın bugünü sanırım en çok aksesuar egzersiz olan gün. Normalde e, squat bench, squat deadlift şeklinde, şeklinde iki gün var. Yani squat bench bayağı low bar squat ve e, yarışma formatında bench. E, diğer günde ise squat ve deadlift gününde squat high bar, aynı şekilde deadlift'te conventional, yani zayıf noktalarıma odaklanmacadan kastım biraz da buydu. Tabii ki zayıf kaslarımı geliştirmek değil sadece. E, zayıf olduğum egzersiz formlarında da biraz gelişmek. Hareket kapasitesini arttırmak için biraz high bar squat'ı düşündüm mesela. Aynı şekilde hamstringleri bayağı ihmal ettim ve e, conventional iyi gelecektir diye düşündüm. Onun dışında bugün var arkadaşlar. E, aksesuarlarla dolu. Barfix'te mesela e, iyileşmeyi epey istiyordum. E, son olarak bahsetmediğim diğer günde ise arkadaşlar bir bench ve bir deadlift var. Deadlift, sumo deadlift ve bayağı e, düşük tekrarlarla yarışma spesifiğine odaklanılan bir gün. E, bench de aynı şekilde, hatta bir tekrar iki tekrar üstüne çıkılmayan bir gün yine. E, bu şekilde dört gün ve full body olarak ayarladım programı.
E, şu anda çok mutluyum programdan. Hani umarım bir ay, iki ay, üç ay yapmayı düşünüyorum. Hani hissiyatıma göre. Sonrasında yine çok yüksek hacimli, daha önce hiç yapmadığım yükseklikte, hacimde olan bir programa geçiş yapmak istiyorum. Yüksek hacimin e, gainlerini almak istiyorum biraz da. Planlar bu şekilde arkadaşlar. Sizleri güncellemek istedim açıkçası ne yaptığıma dair. Umarım bilgilendirici olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.